Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam tutan, inanılmaz güzel olan bir reçel tarifiyle geldim. Şeftali reçelimiz. Ee, artık bu tarifle kesinlikle dört dörtlük reçeller hazırlayabileceksiniz. Özellikle bu şeftali reçelimiz hem kıvamı hem lezzeti gerçekten muhteşem oldu. Görüntüsünü de görüyorsunuz. Rengi, kokusu, kıvamı dört dörtlük bir tarif. Hemen şeftali reçelimizin hazırlanışına geçelim. Burada üç kilo şeftalim var. Özellikle sert olanları seçmeniz gerekiyor. Yani olabildiğince sert olursa daha iyi olur. Çünkü yumuşak falan olursa zaten kaynayacağı için dağılacak. Dağılmayan, böyle diri diri duran, tane tane duran reçeller olsun istiyorsanız mutlaka şeftalilerinizi sert seçmeniz gerekiyor. Tam böyle olgunlaşmamış, yumuşamamış olması gerekiyor. Şeftalilerimi güzelce yıkadım ben. Ee, yıkadıktan sonra iyice kuruladım ve bu şekilde doğruyorum. Elma dilimi şeklinde tek tek doğrayıp e, kabuklarını da soyacağım ben. Kabuklarını soymak zorunda değilsiniz ama e, soyarsanız daha iyi olur. Reçelimiz kaynadığında böyle e, üzerine e, kabuk çıksın istemiyorum. Onun için kabuklarını soyuyorum ben. Çekirdeğini, kabuğunu falan çıkartıyorum. Elma dilimi şeklinde kesiyorum. Birazdan da küçülteceğim. İsterseniz bu şekilde e, uzunlamasına ama inceltebilirsiniz. İsterseniz iki üç parçaya bölebilirsiniz. Ben biraz böyle küçülteceğim. Bu arada pişeceği için biraz daha böyle e, küçülecekler. Ona göre ayarlamanız gerekiyor. Artık reçelin tanesi nasıl olmasını istiyorsanız o şekilde kesin. Ben hepsini kestim, hazırladım. Tencerem dolu. Şimdi üzerine şekerini boşaltacağım. üç kilo şeftali için iki kilo şeker kullanacağım. Ben böyle çok sulu olsun istemiyorum. Taneli taneli olsun istiyorum. Onun için şeker miktarını azalttım. Normalde taneli bir reçel istiyorsanız birebir ölçü kullanmanız gerekiyor. Yani bir kilo şeftaliye bir kilo şeker. Hatta daha fazla da olabilir. Çok sulu istiyorsanız eğer, tanesi az olsun istiyorsanız eğer e, bu şekilde yapın. Ama benim gibi taneli olsun istiyorsanız e, şeker miktarını biraz azaltın. Şekerimi ekledim bu arada. Alt üst edip karıştırıyorum. Bu şekilde sabaha kadar bekleteceğim. E, hatta gündüzden de yapabilirsiniz. Gündüzden akşama kadar beklerse bu şekilde eriyecektir. Ara ara karıştırmanız gerekiyor çünkü e, üstü böyle sulanacaktır. Alttaki de e, şeker kalacaktır. Onun için ara ara karıştırın. Tüm hepsinin eridiğinden e, emin olun. Bu şekilde hepsi eridikten sonra ben tenceremi ocağın üstüne aldım.
En küçük göze alıyorum bu arada. Orada böyle yavaş yavaş kaynatacağım. Ee, böyle harlı ateşte olmayacak yani. Bu arada üzerine yarım çay kaşığı e, limon tuzu ekledim. Daha sonradan şekerlenmesin diye, böyle sertleşmesin diye yani. Bu şekilde kaynamasını bekliyorum. Kaynadı, böyle köpürmeye başladı görüyorsunuz. Köpürmeye başladıktan sonra içine şöyle bir çay kaşığı tereyağı ekledim. Tereyağı onun köpürmesini engelleyecektir. Biliyorsunuz eğer e, dikkat etmezseniz köpürüp e, dökülebilir. Yani reçeliniz mahvolabilir ve tezgahınızın üstü mahvolabilir. Onun için köpürme kısmında mutlaka içine tereyağı atın ki böyle köpüğü sönsün, köpürmeye başlamasın diye. Reçelinizi sık sık kontrol edin, böyle karıştırın. Kıvamını, kıvamını artık nasıl istiyorsanız o aşamada ocağın altını artık kapatıyorsunuz. Kıvamının koyulaştığından eminseniz eğer bu şekilde tabağın içine biraz reçel alıyorsunuz. İyice soğutuyorsunuz tabii ki. İyice soğuduktan sonra tam böyle kıvamını anlayabilirsiniz. İstediğiniz kıvama geldi mi tamamdır. Ocağın altını artık kapatabilirsiniz. Benim reçelim böyle yoğun kıvamlı bir reçel olacak. Bu arada bir, bir buçuk saat arası kaynadı. Ee, ocağın üstündeyken kesinlikle kapağını kapatmadım. Açık bir şekilde kaynadı yani. Çok sulanmasın diye. Açık bir şekilde bıraktım yoğunlaşsın diye. Yavaş yavaş kıvam alıncaya kadar pişti. Ben bu şekilde kışlık için hazırladığım için böyle e, kavanozlara dolduruyorum. Sıcak sıcak ocaktan alır almaz kavanozun içine doldurup hemen kapağını kapatacağım ki vakumlansın, hava almasın diye. Bu arada reçelin rengini falan görüyor musunuz? Efsane oldu. Temiz bir kapak ve temiz bir kavanoz kullanıyorsunuz. Sıkıca kapatıp ters çeviriyorsunuz. Soğuyuncaya kadar böyle ters bir şekilde kalıyor. İyice soğuduktan sonra normal düzeltip serin bir yere alabilirsiniz. Bu şekilde bir gece bekleteceğim ben. İyice soğusun. Daha sonradan e, yoğunlaşmış halini gösteriyorum. iki üç gün sonraki hali böyle. Hemen bir kavanoz e, alıp boşaltacağım. Böyle kıvamlı görüyorsunuz, gayet yoğun, böyle marmelat gibi ama e, içinde taneleri var. Tam böyle marmelat sayılmaz ama böyle çok akışkan da değil.
Ben bu şekilde hazırladım ve gayet lezzetli oldu. Eğer bu şekilde çok koyulaştırmak istemiyorsanız, e, kaynama, e, miktarını kontrol edin. Devamlı reçelinizi kontrol edin. Kıvamını, e, istediğiniz gibi olduğunda ocağın altını artık kapatın. Bu şekilde görüyorsunuz. Bence gayet güzel. Yani reçel dediğimiz şey bence böyle olmalı. Çok böyle akışkan, sulu sulu olmamalı. Tabii reçelden reçele de değişiyor. Bazı reçeller sulu oluyor, sulu güzel oluyor. Bazıları da böyle taneli ve koyu olması gerekiyor. Artık damak zevkinize kalmış orası. Ee, kıvamını, yoğunluğunu ona göre ayarlayın. Ama, e, şeker miktarı gerçekten bence tam. üç kilo iki kilo şeker kullanmıştım zaten. Bence tam kararında oldu. Şimdilik benden bu kadar.